Ve aldım.
Al fırlatıp kaçacağız.
Aldım. Aldım.
Ben ateşim.
Ben suyum. Wow!
Aa!
Her şeyini aa.
Ya Özgü bilerek kazan. Aa, bu ne? Dilek balonu fırlattık. Aa!
Sürpriz kutu pk xd başlıyor. Bugün pk xd'de yeni güncelleme geldi. Gelen en güzel güncellemelerden biriymiş diye duydum. Yeni paketlerin, yeni eşyaların ve yeni kostümlerin hepsini birden alacağız arkadaşlar. Hepsini size tanıtacağım. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz var.
Merhaba. Ne oldu?
Maya, ben seni çıkarmadım.
Ne oldu? Ne? Ben geldim. Ne oldu Özgü?
Ayrıca benim bu karakterim ne Maya? Sen yaptın değil mi?
Ha. Ama çok güzelsin Özgü ya. Ay ne kadar.
Neden böyle bir şey yaptın? Ben değiştiriyorum karakterimi.
Hayır. Değiştirme Özgü.
Neyse zaten birazdan değişecek.
Niye? Bugün ne yapıyoruz?
Çünkü yeni güncelleme geldi. Kendimi çevrimiçi yaptım. Birazdan gelecekler. Bak geliyorlar.
Vay Özgü. Yeni güncelleme ne? Bakayım bir dünyaya bakayım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bayağı büyük bir güncelleme.
Aa Özgü balonlar var. Bak.
Tamam Mayacığım, sakin ol ya.
Bak.
Aa.
1, 2, 3, 4, 5. Ay çok var. Bu ne?
Tamam. Mayacığım sakin ol ya.
Merhaba Zeynep.
Maya!
Mositosu. Merhaba prenses.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Dur merhaba diyelim de.
Merhaba.
Aa, yeni şeyler gelmiş.
Aa burç mu?
Çin burcum.
Senin burcun neydi?
Aa! Çin burcu ne? İlk defa gördüm bak.
Ne? Aa Özgü. Senin Çin'de burcun ne?
Aa, bilmem.
Bence fare mi? Öküz olabilir mi? Yılan da varmış.
Sensin fare. Sensin öküz.
Ne Özgü?
İlk önce paketleri alacağız. Bütün paketleri alacağız.
Vay Özgü yeni paketler.
Bakar mısın? Evet. Ve ondan sonra da dünyayı inceleyeceğiz ama ilk önce hepsini alacağım.
Hepsini.
Oha!
Oo, bu ne?
Maya!
Özgü.
Efendim?
Kötü bir haberim var. Elmasın yetmeyebilir. Bence ilk kostüme bak ne kadarmış ya.
Evet bence de.
Bakayım.
Bakalım. Aa!
Aa, su kaplanı var.
Ay. <laughs> Niye burası örtülü yaprak gibi?
Ay ejderhası var. Özgü kostüm öyle be. Tight o tight altındaki.
Su kaplanı.
Su kaplanı bu ne?
Ay ejderhası hepsi. Aa!
Oo, su kaplanı.
Bu çok güzel. Evet. Hepsi 220 su ve ateş.
Oo, çok güzel.
Alalım mı?
Ama orada 4-5 tane vardı. Burada 2 tane var.
Nasıl? Ha, hepsi birden.
Bak. Hepsi birden değil ki, bu 2 tane Özgü.
Hepsi birden.
Bak kenara kay.
Bak.
Bak 1, 2.
Burada şapkası falan çıkmıyor.
Ha.
Burada şapkası, ayakkabısı ve çantası da çıkıyor.
Ha, aynı.
Evet.
İlk bunu al ya.
Tamam. Evet, o zaman yeni gelen kostümlerin hepsini alıyorum ve aldım. Ay, alamadım. Aldım.
Aldık.
Vay, çok güzel.
Oo. Özgü ne güzel şeyler var.
Ay, gözlere bak, Neşeli çok beğenecek.
Yo, ben de beğendim. Ben beğendim.
Neyse, tamam. Tamam.
Aa, çok güzel folklor kıyafeti gibi değil mi?
Evet. Ne?
Folklor kıyafeti gibiymiş. <gasps> Özgü, o çanta benim.
Evet saçma. Oh.
Çanta benim o.
Maya.
O çanta benim.
Şapka da benim.
Ay çok güzel.
Hayır, çanta benim bu arada. Kedi.
Oo, çanta da benim.
Ay.
Aa, kedi tırmığı.
Ne?
İşte tırnakları.
<laughs> Kedi tırmığı.
Bakayım. Hadi giy giy.
Vay. Güzel. İlk önce ama hepsini alalım.
Ha tamam, ne varmış başka?
Tüm paketi. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne oluyor peki? Neden bu kadar pahalı?
Bunu da al. Özgü bir şey fırlatıyor bu. Hadi fırlatalım sağa sola, al.
Evet.
Al Özgü.
Çok güzel.
Herkesin evine fırlatıp kaçalım mı?
Maya saçmalama ya.
Hadi be.
Alıyorum.
Al, fırlatıp kaçacağız.
Aldım. Vay.
Aa,
Vay, çok güzel gözüküyor.
gerçekten. Ay dur, ona paramız yetiyor mu?
Bu ne?
Ha?
Aa, yetiyor.
Bu ne?
Oha, çok.
Bahçe seti al.
Aa, çok güzel. O tam ormanlık ya. Kamp macerasında kullanacağım.
Evet alsana.
Aa,
Alsana Özgü ya.
alacağım da Maya baksana.
Vay ne güzel.
Eve orman yaratacağım Maya.
Aa, Özgü bir sürü paket varmış ya.
Çin'deki oyuncak 20.000.
Hadi al.
Alıyorum.
Al.
Aldım. Vay.
Vay Özgü çok güzel.
Bakar mısın? Hem pet yatağı hem de insan yatağı beraber.
Ay. Bizim olsun mu? İkimiz beraber yatarız ha.
Çok güzel.
Pijama partisi yaparız. Ne dersin?
Gerçekten bu bambula tuvalet kağıdına da bayıldım.
Çok güzel ama.
Evet.
Ben bayıldım. Paraşüt de çıkıyor Özgü.
Harika. Aa, buna da yetiyor.
Hadi al. Özgü 40 yılın başında gelmiş değil mi? Alalım bence.
Ya evet ya. Alalım lan.
Evet ya, al ya.
Alalım lan.
Al be.
Ya Maya ya.
Ay ne kadar ama bak çok güzel. Herkes de var, sende Olmasın mı?
Aa, domuzcuk.
Hadi al be.
Aldım.
Ay!
Ay! <laughs> Evet, dinozorlu.
Özgü havuzu var bunun. Havuza girelim mi?
Aa.
Ha? Havuza gireriz.
Bu ne? Tahta mı? Akıllı tahta. <laughs>
Sen orada bana ders vereceksin.
Wow, bu ne?
Aa, çekmece. Aa, kaydırak çok güzel.
Kaydırak! Yaşasın! Bu senin.
Bakayım.
Tamam.
Benim.
Evet, sen çok seviyorsun.
Ya. Aa, bu paraşüt mü Özgü?
Bak, bu ne? Bu ne saçma.
Gördüğümüz paraşüt o.
Aa evet. Ay bunu da alayım mı?
Hadi al.
Alıyorum.
Al.
Aldım.
Ya.
Ne?
Ha.
Ay.
Aa.
Elmasım bitti ya.
C.
Ne? Ne? Elmasım bitti.
Dur, parayla satılan şeyler vardı, alsana da.
Yo, bitti.
Bitti mi?
Evet. İlk önce giyinelim değil mi Maya?
Ya. Hadi giyin.
İlk önce ejderhayı mı giyelim yoksa ateşi mi suyu mu?
Bilmem, sen olsan hangisini seçerdin?
Wow.
Ateşi mi su mu?
Arkadaş.
Ateş gücü mü su gücü mü?
Ateş. Ben normalde su gücünü seçerdim.
O zaman suyu giyin.
Su ateşi söndürür.
Niye ateşte her yeri yakar?
Tamam da su da söndürür. Ayrıca su da tsunami yaratır.
Olabilir, ateşte yangın çıkarır. Ben ateşim.
Ben suyum. Hadi bakalım.
Ben ateşim. Ben bir kere var ya çok büyük yangın çıkarsam senin bir gıdımcık suyun bana yetmez ki.
Ya bir gıdımcık değil, bir sürü.
Tabii.
Ben de...
İşte böyle.
Ne?
Ateş benim. Hadi beni de ateş yap.
Ay.
Beni de ateş yap.
Suratımı değiştireceğim, susmaya.
Suratın çok güzel Özgü.
Ay bu çok çirkin.
Değiştirme be. Çok güzeldi suratın Özgü.
Ay Maya çok çirkin. Aa. <laughs>
Aa bu. Çok güzel. Bakayım.
Arkadaşlar çok güzel ama fırlatıcı mı?
Fırlatıcını al, fırlatıcını.
Fırlatıcı ne Maya ya?
Ne fırlatıyor dedi ya fırlatıcı.
<laughs> Ne fırla? Oo!
Bakayım bir fırlat, göremedim.
Vay!
Aa! Fırlat bir eve. Vay! Çok güzel Özgü. Hadi evlere fırlatalım ondan.
Aa, bekle. Ay çok eğlenceliymiş. Yaşasın. Aa, eve fırlattık, gördün mü?
Aa, arkadaşlar.
Bak.
Dur arkadaşlarımızı da fırlatalım.
Ay evet, gelin buraya.
Vay! Çok güzel.
Çok güzel.
Özgü ya.
Yaşasın. Aa, aa.
Bu ne?
Bilmem. Aa.
Aa, balon bulduk.
Evet.
Ateş yakıyoruz.
Evet Maya çok güzel.
Ay çok beğendim Özgü.
Hadi eve bir yerleştirelim mi? Öylesine bir koyalım, inceleyelim.
Hadi ama sen sihrinle yerleştir. Çok vakit kaybediyoruz.
Evet. Bu eve mi koyayım? Bu eve koyayım, tamam.
Evet ya.
Neyse ben düzenleyip geliyorum. 1, 2, 3. Evet.
Vay Özgü. Bir şey diyeceğim. Niye hepsi köşelere sığdırdın Özgü?
Efendim.
Sihrin o kadar mı oldu?
Evet ya.
Neyse bakalım.
Wow, hadi hepsine tek tek bakalım. Ah. Bir dakika, şunun içine bir suyu dolduralım da.
Aa, su mu doluyor?
Evet.
Bakayım.
Bak. Vay.
Aa, hadi kaydıraktan kay.
Kaydırak. Evet, Yaşasın yaşasın.
Tıkla. Aa, çok eğlenceli.
Vay! Bak bunun içine düşüyoruz ondan sonra. Aa, kişiler oturabiliyor. Bir sürü kişi. Bak.
Aa, evet, havuz partisi yapabiliriz biz burada.
Evet, bu ne peki? Bu
Yatak.
neye yarıyor peki?
O benim yatağım.
Yok kız.
Benim o ya. Bana yapmamışlar mı?
Şuna tıkladım.
Çok alındım ya. Ben onu benim yatağım sandım.
Bakayım, tıklayınca hiçbir şey olmuyor.
Neyse o da şey.
<laughs>
İşte yani paspas gibi.
Bak.
Aa, çok güzel.
Aa, çok güzel.
Bu ne?
Evet, bu ne?
Yiyecek alıyorsun burada.
Pasta, evet.
Evet. Öbürkünlere bakalım. Karşıya geç.
Şurada da var Maya. Vay, bunlar çok güzel.
Bakayım. Bu ne?
Bak.
Raf.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi karşıya.
Karşıda da pandalar var.
Aa, panda da ayrı.
Bak, burada tahta var.
Neymiş o?
Tahta.
Hadi yaz.
Ne yazayım?
Bir şey yaz.
Ha yok, yazılmıyor.
Hadi ya.
Aa, panda da bambu mu alıyor acaba? Yok, dondurma.
Ne alıyor?
Çikolatalı dondurma.
Aa, çok güzel.
Yedim. Ağla.
Aşk olsun.
Aa.
Aa Özgü, bu da bunun havuzu.
Havuz değil bu Mayacığım, duş.
Küvet.
İşte küvet.
Her neyse be.
Maya, sen ejderhayı mı seçiyorsun yoksa
Ben ateşi seçtim.
ejderha yani?
İşte ateş hangisi?
Ejderha.
Ejderhayı seçtim ben.
Yok kız, ateş. Evet evet.
Hadi beni de ejderha yapsana.
<laughs> Ama
Sonra dünyayı inceleyelim.
bir dakika, ejderha mı olmak istiyorsun?
Evet, wow, ben ejderhayım, hadi. Hadi ya, ejderhayım ben.
Köpek. <laughs>
Bana bir şey gelmemiş mi Özgü?
Yok ya.
Bakayım aşağı belki gelmiştir.
Bu mu bu mu?
Belki gelmiştir.
Bence. Aa, bu.
Pislikler. Hiçbir şey getirmemişler ya.
Ejderha.
Tamam, ben böyleyim. Ateş gücü gel.
Su gücü.
Ateş gücü.
Köpük gücü.
Güzel oldum.
Cidden sanki sana özel şu an gelmiş gibi.
Evet, ne kadar güzelim değil mi?
Arkadaşlar evet, Maya ateş gücünü seçti. Ben de su gücünü seçtim. Ay, aşağı düşüyorduk.
Özgü önüne baksana yürürken ya.
Tamam, mantıklıymış evet.
Hadi.
Bu arada bu şey değil mi ya? Paten güncellemesinde gelen, düşük yer çekimi güncellemesinde gelen yarış.
Aa bakayım, yarış mı değişmiş?
Bak valla.
Aa hadi yarışalım.
Aa, ama bu...
Hadi gelin arkadaşlar. Yarışacağız.
Bir dakika, patenli değil ki bu.
Ha biz başlama şeyini geçmişiz Özgü. 1, 2, 3 başla.
Bir dakika. Aa!
Aa!
Çok güzel.
Evet, biz bundan alamadık değil mi?
Hop. Evet, vay.
Ay çok iyi zıplıyor, gördün mü?
Bir dahakine alacağız ama.
Tabii ki canım.
Tüh, paramız bitti. 5 kuruşsuz kaldık ama olsun.
Varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Vallahi Özgü ya. Neyse 2 gün sonra alırız Özgü.
Bak. Vay, burayı çok iyi yapmışlar.
Aa, acaba kazanınca ödül ne veriyorlar ha?
Of ya, ejderha ateş gücünü yapmışlar burada.
Bir kese dolusu altın mı?
Vay, bilmem ki Maya.
Elmas.
Aa, bilmem.
Ha?
Bilmem, olabilir.
Ay benim. Kazanırsak ödül benim. Benim ama. Senin paran bitti ama olsun benim.
Maya.
Benim.
Maya.
Yo.
Hayır.
Ne olur be.
Ya bu arada niye ateş gücü şeyini seçmişler ya?
Çünkü ateş gücü daha güzel, ateş gücü.
Bak ejderha şeyini. Aa, aa.
Ya Özgü bilerek kazan.
Aa.
Aa, bu ne?
Ya gördün mü?
Ne be?
Allah Allah.
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Bana versen.
Bağırma bana. Bakayım ne diyor?
Ay yeni yılı pk xd evreninde başladı, birçok yeniliğe hazır ol.
Özgü!
Ay yeni yılı.
Bu ay yeni yılıymış ya.
Etraftaki fenerleri bırakmanın tadına çıkar.
Dilek feneri bunlar Özgü.
Maya sus ya, anlamaya çalışıyorum.
Ha, tamam.
Yeni kıyafetlere ve yeni ejderha ve su kaplanı fırlatıcılarına göz at. Hoverboard yarışına yeni görüşünle
Özgü! Onlar hoverboardmuş.
Allah seni. Fark ettim Maya'cığım.
Ha, ben kızak zannettim ya.
Günaydın. Yok ya. Allah'ım ya.
Şans ve bereket. 19'a Özgü.
Yok kaykay Maya. Her yere şans ve bereket getir. Dekorasyon için yeni mobilyalar ve dış mekan eşyaları var.
Bakayım.
Etkinlik dükkanına ve ay yeni yılı görevlerine göz atmayı.
Aa, görev varmış ya. Tamam ya. Sen de hiç heyecanlı değilsin. Dilek tut.
Aa!
Aa, hadi görev yapalım. Aa, ne bu?
Aa!
Aa, Özgü dilek balonu alsana.
Aa! Dur, konfeti alıyorum kız, bir sürü, sus.
Ya dilek balonu. Özgü.
<laughs> Aa bak, kedili ama kırmızı.
Ay çok güzel.
Aa, ikimizin karışımını yap. Aa!
Aa, bir tane daha al, dilek tutacağız ya.
Bir dakika.
Hadi dilek tutalım.
Aa, banklar değişmiş.
Tut dileğini. Oturdular senin bankına. Ben de tutuyorum. Tuttum.
Dur.
Sen de tuttun mu? Özgü bitti mi? Ya Özgü mektup mu yazıyorsun be?
Ya da
Ay, İğrenç ya. Dileğini yuttu. Pislik. Ne? Aa, dilek balonu fırlattık.
umarım dileğim Aa! Patladı. <laughs>
Aa, Özgü bir tane daha uçuralım.
Şaka yaptım, şaka, bak gidiyor.
Ha tamam.
Bu arada ağaç çok güzel.
Ay evet.
Hadi görevler neymiş?
Bir dakika Maya ya, inceliyorum. Görmüyor musun? <laughs> Ah.
Aa Özgü bak annenle baba.
Evet arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. 100.000 abone özel annem ve babamı gösterdim.
Vay, sen 100.000 abone mi oldun?
O. Aa.
Binsek ya.
Binsek ya.
Hadi bin.
Binelim mi?
Hadi. Tık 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 tık. Hadi git.
Ne diyorsun Maya?
Gitsene. Özgü bu oyuncak bozuk.
Gitmiyor. Evet bozulmuş. Şunları yakalayacağız sanırım.
Görevlere gitsene.
Bir dakika, biz şunları yakalayacağız Maya.
Nasıl yakalayacağız Özgü? Uçmuyor ki.
Dur bekle.
Uçamıyoruz. Ama neden biz o kadar elmas baydık buna? Niye uçamıyoruz ya?
Evet.
Zıpla. Yakala hadi. Hadi yakalayacağız.
Ah.
Hoppala. Yakala.
Bir dakika ya.
Olmadı mı?
Yakalanmıyor. Aa, eşya yerim çoğalmış.
Aa evet. O zaman yeni eşya geldi demektir. Yok, bizim aldıklarımız bunlar.
Evet. Bak. Oo.
Hey! Vay Özgü.
Vay harika.
Aa!
Ve ay güncellemesinin şerefine fakirce bir tane konfeti.
Aa!
Sürpriz kutu.
Sürpriz kutu.
Aldım.
Ne çıktı?
2 elmas.
Vay, elmaslarımız yerine geliyor da.
Evet.
Bir tek iki elmas verdi. Görev yerine gitsene.
Görev yeri neresi?
Bilmem.
Aa, Dragon.
Bindik ya buna.
<laughs>
Hadi görev yerine git.
Görev yeri neresi Maya? Nereden bileyim ben?
Dedi ya oradaki robot görev var dedi.
Allah Allah. Aa buldum. Ne yapacağımızı biliyorum.
Ha?
Ya evet.
Aa, dur dur. Mini oyunmuş o. Bak.
Aa!
Ne bu?
Yarış rekorunu kırmak için hoverboard'u kullan. Ha şey o koşu var ya.
Yo.
Yok.
Fener diyor. Aa bak, Poppy'nin haftalık çarkı.
Ya Mayacığım o para
Çarkı çevireceğiz.
çevireceğiz.
Ya yanlış söyledim.
Çevireceğiz.
Çarkı çevireceğiz.
Maya senin şiven mi değişti?
Hadi be. Hadi Poppy'yi bulalım.
Poppy kim Maya?
Poppy'nin çarkı varmış.
Poppy kim Maya?
Ya Poppy'yi bulsana be.
Bir dakika, bence o yukarılarda bir yerde.
Hadi Poppy'yi. Poppy'yi arıyoruz.
Poppy avına çıktık. Poppy ne?
Poppy oradaki bir kişi be.
Poppy'yi arıyoruz. Poppy kayıp. Aa!
Aa işte bak gizli fenerleri.
Ha bunları yakacağız Maya.
Ama yarıştayken olmuyor tabii.
O zaman atlayalım.
Bu sefer de düştük.
Mantıklıymış.
Tüh.
<laughs> Tüh be. Ah be.
Tüh be.
Yani şuna bak.
Heh, kenardan git kenardan.
Evet.
Tamam.
La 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 la.
Yarışta değiliz şu anda. Oh be.
Değiliz Mayacığım.
Aa ne kadar gıcık bir şeydi o kıl bir şeydi Özgü.
Ne?
Neyse.
Evet bak 3 tanesini yaptık.
Hadi.
25 tane lazımmış.
Oo be.
<laughs>
25 tane biz buna mı uğraşacağız şimdi?
Evet iyice bak da gözünü dört aç.
Hayır, biz Poppy'yi arıyoruz şu anda.
Ya Mayacığım sen arıyorsun Poppy'yi.
Herkes kaybettik zaten. Özgü Poppy'yi bulalım bari. Poppy'yi bulalım.
Poppy yok Maya. O senin hayali ürünün.
Herkes kaybettik. Herkes Oldu zaten.
Bize de.
Poppy'yi bulalım bari.
Aa.
Git hadi.
Ya Poppy nerede? Nereden bileyim ben ya?
Özgü orta yere gitsene.
Mantıklı. Robot da.
Heh. Aa.
Değil mi?
Robotta mı Poppy?
Robota gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Aa, ne oldu?
Poppy mi var orada?
Bilmem ki. Var mıdır?
Bakayım.
Bak gözünü dört açmaya.
Bakayım. Gel bir.
Evet.
Poppy.
Poppy.
Poppy neredesin?
<laughs> Sesini düzelt be.
Poppy.
<laughs>
Çarkını çevireceğiz orada değil be. Girme boşuna.
Poppy.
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 Üf ya çık buradan, Poppy yok ki.
Yok. Poppy bize yok, satmıyor ya.
Satmıyorlar da bize hiçbir şey satmıyorlar. 5 kuruşumuz kalmadı diyorlar bize ya.
Bir aralar Poppy modası vardı. I am Poppy. Poppy.
Poppy ne?
I am Poppy diyordu. Hiç.
Özgü Poppy'nin çarkını çevirmemiz lazım.
Poppy yok, ne yapayım Maya ya? Popomdan Poppy'yi mi var edeyim?
Özgü.
Ne?
Poppy'yi bulamadık.
Evet ya.
Ama arkadaşlarımızın bazılarını bulduk. Göstersene be!
<laughs> Evet.
Dur isim okuyayım bari.
Evet.
Video oyunu evet.
Bir dakika Maya'cığım. Ben bir isim okuyayım.
Tamam.
PKX'si Selen, Sema, Beren, Beyza, Aysun, Elif, Bonnie,
Beren, Aysun, İnci, Elif, Bonnie. Ha oku sen. Tamam.
Büşra oyunda, Ayşe TV, Lalisa, Gökdelen, Aysun, Ayşe TV, Ayten, Ayten,
Lalisa, Nisanur, Bonnie de varmış. Unutma Ayşe TV, Ayten. Ayten mi? Neyse oku sen Özgü, tamam.
Ayten. Neden ağlıyorsun Ayten?
Ayten ne oldu? Ayten ne oldu? Ayten'e bir şey oldu Özgü. Ayten ağlıyor. Ayten ağlıyor.
Ayten, Ayten, Ayten!
Ya ne oldu desene, Ayten'e öpücük gönder.
Aa!
Ayten küstü.
Öpücük.
Ayten küsme.
<laughs>
Ayten. Ayten'i dışladılar işte. Al. Mutlu musun?
Enerjimi yeniden doldurmam gerekiyor. Çin burcun hangisi?
Seninki hangisi acaba?
Bilmem ki.
Ha?
Benim normal burcum terazi.
Benimki neydi? Aşk olsun ya.
İkizler.
Ben senin terazi olduğunu biliyorum.
İkizler.
Ne ikizleri ya?
Yok ya, bildiğini bilemem ben. Bilmiyorsun.
Hayır ya. Benim burcum yay gibi bir şeydi.
Ne?
Tabii kova mıydı yoksa?
Yok ya, oğlaktı.
Aslandı ya.
Senin doğum gününe bakalım.
Bak.
Bak Haziran'ın 25'iydi. Oha, doğru doğru. Yemin ederim bakmadım.
Yalancı.
Vallahi bakmadım.
Açtıktan sonra Haziran'ın 25'iydi diyor ya.
Hayır. Hayır ya. Gerçekten bakmadım. Açtım ama oraya bakmadım.
Tamam. Haziran'ın 25'i hangi burç oluyor?
Bir dakika.
Aşk olsun ya.
Telefon imdadıma yetişti.
Daha önceden baktık ya. 25 Haziran yaz be. Neymiş?
25 Haziran'da sadece dünyaya gelenler <laughs> Yengeç Burcu.
Evet
Yengeç Burcu.
arkadaşlar benim burcum yengeç.
Ne yapsınlar Maya? Maya!
Arkadaşlar dur görüşürüz diyeceğiz ya.
Maya Maya! Senin Çin burcunu biliyorum.
Ben seninkini biliyorum.
Yaban domuzu seninki.
Seninki de öküz.
<laughs>
Oldu mu? Senin burcun öküz.
Senin burcun yaban domuzu.
Senin burcun köpek.
Senin burcun fare.
Seninki yılan.
Seninki tıs.
Seninki tıs. Seninki tıs. Tıs deme.
Seninki vesile.
Seninki de zencefil o zaman. Benimki de vesile olsun.
Aa!
Ben Vesile'yi seviyorum.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu videomu beğendiyseniz <laughs> kanalıma abone olmayı,
Ne kadar sahtekarsın sen ya. Daha demin cazgır cazgır bağırıyordu be.
yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Mucuk öptüm. Bay bay.
Ben de diyeyim bari. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kapat.